İlk olarak soğuk kadayıfımızın şerbetini yapalım. Şerbetimiz için gerekli olan 1 litre sütümüz var. Tenceremize ekleyelim. 3 su bardağı toz şekerimiz var. Onu da ekleyelim. Şekerden şekere fark var. Her şekerin tatlılığı aynı değil. Buna dikkat edelim. Kiminin şeker oranı çok yüksek oluyor, tatlılık oranı çok yüksek oluyor. Kimininki de az oluyor. Ben 3 su bardağı kullandım. Sizler tadına bakar, ona göre değerlendirirsiniz. Şöyle önce şekerimi eriteceğim. Daha sonra da ocağa alacağım. Kaynara çıkmasını bekleyeceğim. Kaynara çıktıktan sonra bir 8 dakika daha kaynatacağım. Sütümüzü ocağa koyduk. Altını açtık. Kaynara çıkmasını bekliyoruz. Gördüğünüz gibi kaynara çıktı. Şimdi altını kısacağım. 7-8 dakika kaynatacağım. 8 dakika kaynattım. Altını kapatıyorum. Kısık ateşte kaynattık. Bir paket vanilya ekleyelim. Güzelce karıştıralım. Ve şerbetimizin soğumasını bekleyelim. İster soğuk kadayıf diyelim, isterseniz sütlü kadayıf diyelim. Böyle bir tatlı yapacağız sizlerle bugün. İlk olarak 500 gram tel kadayıfım var. Güzelce didiyorum. İyice birbirinden ayrılmasını sağlıyorum. Çünkü bunlar birbirlerine yapış yapış oluyorlar. Ben daha önceden diddiğim için burasını kısa olarak geçiyoruz. 500 gram kadayıfımız var. 200 gram da eritilmiş tereyağımız var. Şöylece dökelim. Güzelce kadayıfımıza tereyağımızı yedirelim. Her tarafına iyice gelecek şekilde tereyağımızı kadayıfımıza yedireceğiz. Yağla harmanlamış olduğumuz kadayıfımızı ikiye bölerek tepsiye yerleştirelim.
2 su bardağı cevizim var. Bunu şöylece döküyorum. İsterseniz fındık, fıstık, hangisini isterseniz onu kullanabilirsiniz. Toplamda 140 gram cevizimiz var. Her tarafına yaydıktan sonra geri kalan kadayıfımızı üzerine serebiliriz. Bardakla uğraşmak istemiyorsanız şöyle benim gibi bir saklama kabı kullanabilirsiniz. Ya da kesme tahtası kullanabilirsiniz. Yalnız kesme tahtanızda soğan doğranmamış olsun. Şimdi tatlımızı 180 derecelik alt üst ayarda güzelce kızarana kadar pişireceğiz. Gördüğünüz gibi soğuk kadayıfımızı pişirdik. Üzerinden bir 5 dakika geçti fırından çıkaralı. Şimdi üzerine şerbetimin yarısını dökeceğim. Yarısını döktükten sonra şimdi tatlımı dilimleyeceğim. Şimdi geri kalanını dökebiliriz. Tatlımız soğuduktan sonra buzdolabına kaldıralım. 4-5 saat buzdolabında beklettikten sonra servis yapabiliriz. İster soğuk kadayıf deyin, isterseniz sütlü kadayıf deyin, istediğinizi söyleyebilirsiniz. Tatlımız hazır. Yaz sıcaklarında yenebilecek en lezzetli tatlı. İyi günler dilerim. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.